La Hamude, iyi nargile yapıyorsan diye kalktım seni tuttum getirdim buraya. Gene iş yok oğlum, boş boş oturuyor, telefonla oynuyor, sigara içiyor, çay içiyor.
Yani amcaoğlu öyle nargile iyi ama yani öyle iş yok amcaoğlu, piyasa kötü amcaoğlu, yapacak bir şey yok. Öyle telefonla oynuyorsun akşama kadar, milleti zengin ediyorsun amcaoğlu.
Nasıl milleti zengin edeyim?
Yani amcaoğlu şimdi YouTube'da sana video izliyor. YouTube'da her biri izlediğinde amcaoğlu ona para yatıyor. O adam her parasını cebine koyuyor. Her izledikçe para alıyor amcaoğlu.
Ha ula Hamude, doğru değilsen. Ne yapak, biz de mi girak acaba YouTube'a?
Yani amcaoğlu YouTube'a öyle iyi para var ama zor amcaoğlu, mesela yani izlenmesi lazım. İzlenmeden amcaoğlu öyle olmaz.
Oğlum ma nedir, 5 dakikalık video değil mi? Sen de 5 dakika böyle burada bir şaklabanlık yap, onu at, atarsan her bir tıklanmada sana de para gelir.
Yani amcaoğlu öyle doğru öyle 5 dakika ama mesela tıklamaya vermiyor amcaoğlu. Mesela 5 dakikada öyle 5 dakikanın hepsini izleyeceksin. Mesela her adam filmi atıyor YouTube'a. Orada öyle 1 saat film. Öyle bakıyor 1 milyon tıklanmış ama o kadar para gelmemiş. Niye amcaoğlu? Mesela adam yazıyor orada öyle sadece sevişme sahnesini izliyor amcaoğlu. Öyle 1 saatlik filmde öyle 2 dakika sevişme sahnesi adam ilerletiyor, izliyor amcaoğlu sevişme sahnesini. Orada saymıyor. O ilerleme kısmını saymıyor. Sadece sevişme 2 dakikayı sayıyor 1 saat amcaoğlu.
Vay çakal, demek sen de öyle izliyorsun.
Ya amcaoğlu ben yani seni direkt öyle anlayasın diye ben sevişme sahnesinden örnek verdim amcaoğlu. Ondan dolayı yani öyle yok, ben öyle yapmıyorum amcaoğlu. Ben film çok severim böyle izlemeyi, böyle incelerim amcaoğlu. Ben de Suriye'de de mühendis amcaoğlu. Ben orada yani makine mühendis, burada nargileci amcaoğlu. Böyle bir sorun var yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. La oğlum İbo, niye orada oturuyorsun?
Bana muhatap olmayın ya.
Ya gel buraya gel, ne oldu?
Muhatap olmayın.
La oğlum gel buraya gel.
Yani amcaoğlu muhatap olma diyorsun, adamın kafasına gelip çaprazında oturmuşsun amcaoğlu. Yani bu nasıl muhatap olma amcaoğlu? Nasıl muhatap olma amcaoğlu?
Ne diyorsun ya? Ben orada sesi çıkmıyor.
Dayı aynı haklısın ama kız meselesidir. Ben nasıl girim?
Nasıl gelmişsin ya? Ben buraya orada öyle susacak mısınız ya?
Tamam da dayı, yani can tatlıdır. Ben canımı senin için gidip kavgaya giremem dayı.
E ben canım geçsin orada.
E gideydi, sen de yapma kıza. Ne işin var kalkın kızıyla? Gel seviyorsan sev ulan.
Bağırma bana.
Yani amcaoğlu öyle çok şükür bir şey yok. Öyle herhangi bir morluk kavga mavga. Böyle biraz sana hırpalamışlar. Bu böyle şeyi merak ediyorum. Bizim süpürgeyi götürdün ya amcaoğlu. O süpürge ne yaptın amcaoğlu sen?
Ben davaymışım süpürge peşindesiniz ya. Derttesiniz ya.
Niye öyle değilsen, o mal canın yongasıdır. Ben o süpürgeye para saymışım.
Ne parası ya?
para Saymışım.
Ne parası ya?
Yürü git, neredense bul getir, beni ilgilendirmiyor.
Abi ben bir tanesini vurdum. Nereye gittiyse bilmiyorum.
Allah Allah.
Yani amcaoğlu süpürgenin parasını ben buradan ben sana hesabı yani kahve mahve arasına 3-5 çay yazarım süpürge amcaoğlu öyle var canı yok adamın kafası amcaoğlu.
Neyse çok konuştu ya. Sen kalk git köfteci kale yanından bize 3 tane köfte yap gel. İbo'yla bu davanın üstüne köfte yap değil mi İbo?
Yürü gidelim abi Mahi'nin neşesini alak. Yürü.
Allah Allah o köfte ancak 3 saatte gelir.
Ha, 3 saatte.
O bir yere gitti mi gelmiyor değil mi?
Ha gelmiyor o. Vallahi.
Selamünaleyküm. İbo ben sevdim ben dayağım hay yüzüne yedi.
Ha Mahi'nin yüzünden dağıydık. Vallahi Mahi'nin yüzünden.
Bak kızın haberleri geldi senin hay yüzüne vurdu.
Ha, ha Mahi'nin yüzünden oldu vallahi.
Lan önce bir Allah'ın selamını verin. Ben ne yaptım oğlum? Ben ne alaka? Ben dükkanda oturmuşum, yok değil siz abisi onu ne oldu ben anlamadım ki.
Ne gelirse senin yüzünden geliyor baba.
Hele gel otur gel.
Vallahi bunun yüzünden geliyor ya. Tüh.
Gel otur. Geç.
Vallahi ya. Nasıl bir insan ya?
Hele gevezeliği bırak lo. Sen ne ben ne alaka oğlum? Kral işler nasıl ya esa?
Canı sağ olsun muhayyi yok işler elhamdülillah. Hep senin yüzünden.
La oğlum ben ne alaka la? Piyasa genel olarak durgun mu? Benim de dükkanım bak durgun, kimse yok, kimse gelmiyor etmiyor. La oğlum hakikat bu parkta seni vurdular ettiler, 4-5 kişi üstüye çullanmıştı. Ne oldu la? Kız meselesi ne yaptı?
Ne o işe vurdular ya? Kim ben vurabilir? Ben hepsini tek tek başıma vurdum ya. Sen de babanın kızı mı sen de elime alır ama.
La İbo birisi alttan da yedi, birisi üstten de yedi. Oğlum yedi yani yiyeceği kadar.
Ne diyorsun ya? Değilsen oraya değilsen dava etmiş, sen vurmuş, sen vurmuşlar etmişler. Ne diyorsun? Ben sevdiğim için dava etmişim lan. Ne diyorsun? Ya kalk yürü gidelim lan. Bunun gözüne sokarım ha.
Otur lan sakin ol.
Bunun gözüne sokarım ha.
Otur oğlum adama Otur otur.
Kalk lo. Kalk gidelim. Bak ben sinirlendim. Abi kalk lo gidelim. İyice diyeyim lo. Yürü gidelim. Başka yere lo. Yürü lo. Yürü lo. Yürü lo.
Oğlum ne oluyor İbo sakin ol.
Yürü lo ben sakin gelemiyorum ha. Ben sinirlerim tepeme geliyor ha.
Amcaoğlu selamun aleyküm amcaoğlu kolay gelsin.
Aleykümselam, ülkene geri dön.
Yani amcaoğlu Allah'ın selamını verdim hemen ülkene geri dön. Ne amcaoğlu Allah'ın selamını verdim sana ya.
Babu Allah'ın selamını almadın mı? Aleykümselam, ülkeye girdin.
Yani amcaoğlu diyor böyle köfte almaya geldim amcaoğlu ben sana para kazandırmaya geldim diye ülkene geri dön. Yani Mücahit gönderdi bana dedi köfte amcaoğlu 3 tane.
He Mücahit. Senin neden işi oldu ki? Hiçbir özelliği de yok. Tek özelliği nargile yapmak. Vallahi. Bak ben paketleri yapıyorum. Mücahit gelin dürümünü ver. Sen seninkini açma ha. Git ülkede ye. Orada aç. Tamam.
Yani amcaoğlu hiç açmadan yani ben nasıl Suriye'ye kadar git orada buz gibi olur amcaoğlu o nasıl yenmez ki amcaoğlu?
Yani tek sorunu bu mu? Yani dürümü aldı, Suriye'ye kadar gitti. Orada soğuk olduğunu düşün sen. Hiç merak etme. Ben sanki şimdi folyoya da sararım. Hiç soğumaz. Tamam. Git ama orada ya. Burada yeme.
Yani amcaoğlu o amcaoğlu o nasıl bir kavgadır öyle ya? Oo, nasıl vurdu adamı amcaoğlu hele bak bak. Yani amcaoğlu bak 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 bak.
Bak bak amcaoğlu nasıl? Amcaoğlu bak bak bak. Gördün amcaoğlu nasıl vuruyor? Oy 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 oy. Çok fena amcaoğlu, bak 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 bak. Oy, oy. Gördün değil mi amcaoğlu? Yılan öldürüyor sanki amcaoğlu, bu nasıl bir kavgadır ya?
Ezdi kafasını. Ha ula. La yere gel la, şimdi polis molis bizi görür, şahit mahit yazar, gel içeri gel.
Ya amcaoğlu biz kavgayı gördük, ne şahidi amcaoğlu?
La yere gel içeri, görme
lan. Gördük ya kavgayı amcaoğlu biz.
İçeri gel lan sen. Paket yapacağım.
Ustam kolay gelsin. Az önce burada bir kavga oldu. Gördünüz mü?
Yok amirim, biz görmedik. Ses mes geldi ama biz köfte yapıyorduk yani.
Yok amcaoğlu, ben gördüm kavga ettiler orada, hepsini gördüm amcaoğlu.
Ne amcası ne oğlusu? Amirim diyeceksin.
Yani amirim amcanın oğlunun amiri amirim. Yani ben, Yok amcaoğlu ben yani amirim anlatayım mesela, orada geldi ona kafa attı, o da öyle küfür etti amcaoğlu.
Birisi oğlum, ne anlatsın sen?
Diğeri amirim baktı dedi konuşma orası bir çocuk ona şey yaptı öyle çok yani tuhaf böyle hepsini gördüm ben yani amirim.
Ustam bu ne anlatıyor ya?
Yani
Amirim öyle bir şey. Oğlum amirim bunun psikolojisi bozuk. Biz bunu Suriye'ye göndereceğiz diye ne dediğini bilmiyorum.
Psikoloji bozuk söylüyor. Amirim hepsini akıllı usta da gördü yalan söylüyor yani.
Ne gördü bu adama ne?
Sen hepsini birlikte izledin hepsini gördün.
Yalan söyleme oğlum.
Yok gördü amirim bu da gördü.
Tamam. Emniyete yardımcı olun. Kavga olmuş görmüşsünüz. Yarın sabah 9'da sizi karakola bekliyorum.
Yani amcaoğlu vatandaşlık görevini yapıp yarın 9'da sen gideceksin şey karakola, amirim de bak gitti amirim gidiyor. Haklı amcaoğlu, sen vatandaş Türk vatandaşı yapar.
Yani sen ülkeye geri dönmüş olsaydın ben yarın sabah 9'da işi gücü bırakıp karakolda ifade vermeye gitmezdim. Bak şimdi oraya gideceğim ifadeye. Bak karşı taraf bir diyecek, vuran taraf diyecek ki vurursa biz de seni gene vururuz. Öbür tarafta diyecek Allah için bize yardımcı ol ifade ver. Yani sen ülkeye geri dönmüş olsaydın ne olurdu abi? He?
Yani amcaoğlu barodan
Yani alacağı 3 tane dirmek. Bileyim sen baroyu maroyu bırak.
Tamam.
Alacağı 3 dirmek tamam mı? Daha onun altı üstü bir kar olsan olur. Ver ne dirmekini ver. Ver gelsin. Ama ülkeye geri git.
Tamam.
Git ama o ülkeye git abi.
Tamam. Bak ülke dedin dedin Allah'ından buldun yarın gidiyorsun sabah 9'da şey karakola.
Ya ver, ver konuşma bunu
Ver, ver amcaoğlu ver. Ver
Al yürü. Gelme bir daha ülkeye geri git abi.